Hı. Şimdi Japonya'dayız. Bir kasap gördük. Kasaba bakacağız ve hani hem neler var hem de ne kadar ürün fiyatları onları inceliyor olacağız. Başlayalım.
Japonya 2025 et fiyatları.
Evet, Japonya 2025 kasap turu, et fiyatları. Bayağı güzel gözüküyorlar.
Peki gibi kiloluk yazmıyorlar sakın. 100 gramı yazıyorlar.
Öyle mi?
Evet, bak hepsinde 100 gramı yazıyor. Yani şu etten hesaplarsak 100 gramı domuz etinin 300 gram, 300 yen diyor mesela.
Evet, 100 gram yazıyormuş.
Bir kilosu 3000 yen.
Evet. O başlardaki dana eti galiba, değil mi? Evet, bunlar şey. Bu şekilde.
Bazılarının kiloymuş ama öyle yazıyor.
Hı.